Mutlu aile. İyi seyirler. Baba dur. Efendim kızım, ne oldu? Baba şey. Evet. Ne? Babacığım. Arkadaşlar ses gelsin dedim. Baba bu koltuk neden beni tutmuyor? Bilmem ki kızım. Herhalde bir şey vardır o koltukta. Baba sen ne garip konuşuyorsun. Ben öyleyimdir kızım. Neyse birazcık sesim kısıldı herhalde. Anneniz ne yapıyor bakayım. Ah. Çocuklar işte. Sabrina'cığım. Yani anneleri. Bu yatakta yerinden kıpırdaması şaşıracağım. Of. Of çiçek of. Yine kristaller, yine kristaller. Şurada bir tane daha gördüm. Şunu da koyayım. Allah Allah. Kapanma. Kapan bakayım. Senin şimdi duracağım. Sanırım kapandı. Kızım o odanın hali ne? Ben size demedim mi? Her kalktığınızda yatağınızın örtüsünü yere atmayın diye. Ama anne ne yapalım? Sığmıyoruz. Ah kızlar ah. Biz sizinle ne yaparız ki? Neyse hadi bakalım. Bu seferlik affettim. Ama eğer bir daha olursa artık çok kızacağım kızım. Bak her gün her gün sizin için affediyorum. Ama bu sefer yeter. Yani her gün bunları toplamaktan bıktım, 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 bıktım. Ah kızım ah, bıktım işte, bıktım. Anne neden bakıyorsun? Kızım çünkü çok yapıyorsunuz ve sizi çok gün affettim. Ama bu kadar yeter yani, yeter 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 yeter. Ah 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 çiçek, ah yaprak. Sizinle biz ne yapalım? Anne. Aman aman. Tamam hayatım. Kızma artık. Hadi kızım, senin ödevlerin yok mu? Ödevlerini yap. Anne ben ödevsiz çok sıkılıyorum. Sana da ablanın eski kitaplarından yapmadığı sayfaları veririm. Yok yok yok, istemiyorum. Merak etmeyiz. Hayat bilgisinden vereceğim, tamam. Hadi kızım. Haydi bakalım yolla arabana.
Allah'ım ya. Gelelim dediler, yerle bir oldular. Ah ah ah. Gelelim dediler, yerle bir mi olurlar yani? Neyse ben de gideyim. Çocuklar şimdi sizin şeyinizi açayım. Kızım sen eski kitaplarını ne yaptın? İhtiyacı olan çocuklara verdim. Yapmadığım sayfaları. Tamam tamam. Kardeşine ödev verecektim ama neyse. Tamam. Bunlar senin ödevlerin olmalı. Hayat bilgisi, sosyal bilgi. Şu tarakları kim kuruyor ya? Kuruyor. Neyse ben üst kata koyayım. Bunları artık almayın çocuklar. Ama anne süslenirken ben veririm kızlar. Ah neyse işte iyi oldu. <laughs> Artık bunları koyun yani. Öğretmen hep bunlardan vereceğini söyledi. Tamam tamam. Ben şimdi gideyim de ödevlerimi yapayım. Kızım bunun burada ne iş var? Anne öğretmen ödev için bunu vermişti. Ya her şeyi benden gizli mi alacaksın mutfaktan? Neyse ben gideyim de bunu yıkayayım. Of anne of. Pıtı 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 pıtı. İlk önce sosyal bilgisi hayatını yapayım. Kızım ödevlerini mi yapıyorsun? Evet, saatimin dolmasına birkaç dakika kaldı, saat kaldı. Aslında 3 saat kaldı. Sosyal bilgiler, hayat bilgisi ve matematik. Evet, Türkçe verecek. Çiçek ödevlerini bitirir. <laughs> Oh, bu da sondu baba. Oh, çok soru sordun ama neyse. Seni bir çalıştırmak lazım. Annenden isteyeyim de seni bir çalıştırsın. Artık babam niye annem her şeyi söylüyor? Anlamıyorum niyesiniz. Bu son sorumdu. Annem ve babama sürpriz hello diyeyim bari. Hello kardeşim. Hello mu? O da ne demek abla? Merhaba. Merhaba diyoruz ya, onun da İngilizcesi işte.
Anladın mı beni? Ha, anladım abla. Yani hello demek. I friend de arkadaş demek. Hı? Sen bunu nereden biliyorsun? Ama oh my gosh. Hı? Oh, da. Hello anne, hello baba. Hello kızım. Hello. Kızım, bugün akşam yemeğini sen yemedin mi? Yoksa ben yanlış mı hatırlıyorum? Oh no, oh my gosh. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Bu çocuk bu İngilizceyi nereden öğrendi ama neyse. Kızım yine mi yatağın örtüsünü yapmalı ettiniz? Neyse ben gidip toplayayım. Bu yatağı da toplamak zor oluyor ama neyse. Hadi. Çocuklar artık siz de geçin. Oh no! Oh no! Oh no! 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 Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Bu çocuk da yani oh no! Oh my gosh mı ne? Taktı yani. Ay. Ya bu koltuğu söyleyeyim mi? Düzleştirsinler yani. Yani bir sabitleme yapsınlar ne? Evet hayatım haklısın. Heh ben durdum bile. Allah Allah. Sen duruyorsun da neden biz duramıyoruz? Şu karımdan tam bilen. Ay ben yatarken bile duramıyorum. Nerede kalmıştık hanımefendi? Ya abla yapma. Yapma abla. Yapacağım işte. Hı? Ya abla yapma. Bizim çocuklar yine kavgaya girdi. Çocuklar ayrılın bakayım. Hı? Baba çekil, onu alt üst edeceğim. Şarkıcı dedi bana, şarkıcı. Onu almışmışmış dedi. Abla yapma. Duydum işte seni, duydum. Nereden duymuştun bakayım?
Kardeşlerin kavgası bitince. İyi peki. O zaman sana ceza olarak kovuyorum. <laughs> Ah, mutfağın kapısını da kilitleyeyim. Hayır, bunu da ben engelliyorum. Kilitlemiş, açtım. Yeter! Artık yeter çocuklar. Kavga ettiğiniz çok yeter. Ama anne o bana kötü şarkıcı dedi. Duydun mu da? Kötü şarkıcı, kötü şarkıcı, ablam. Kötü şarkıcı, kötü şarkıcı, ablam. Ah! Ah. Hayatım bu sefer kendi aralarında haber versinler. Ha, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hadi şurada.